Burada 5 çeşit balık çıkıyor. Sazan çıkıyor, aynalı sazan çıkıyor, alabalık çıkıyor, kırmızı benekli alabalık çıkıyor. Bir de kaya balığı var, pek nadir gözüküyor. Alabalık sonbahara doğru işte kıyıya yanaşıyor. Böyle soğuk temiz yerlerde yumurtasını, havyarını döküyor. Yani yaklaşık bir ay, 1,5 ay sonra yavrular çıkmaya başlıyor yumurtadan. Onlar işte böyle gölün kenarında görürsünüz, yani gezdiğinizde görürsünüz, yavrular vardır. O yavrular yetişir. Biz onları avlamayız. Biz koruyoruz yani, küçük yavruları kesinlikle dokunmayız. Rakım yüksek, suyu temiz. Yani kirli su karışmıyor bu göle. Gölün kendi suyu. Su temiz olduğu için balığa da yansıyor. Tatlı su balığı güzel oluyor.